Sosyal medyada size yönelik hakaret, tehdit ve iftira edilmesi durumunda ne yapabilirsiniz? Son verilere göre ülkemizde aktif kullanıcısının 50 milyondan fazla olduğu sosyal medya platformlarında her gün bu tür suçlarla ilgili olarak mağduriyetler yaşanmakta. Peki siz böyle bir eyleme maruz kaldığınızda ne yapabilirsiniz? İlk yapacağınız şey ekran görüntüsü almak olmalı. Çünkü bu suçu işleyen fail yaptığı paylaşımı ya da yazdıklarını çok kısa sürede silebilir. Bu yüzden ekran görüntüsü almak çok önemli. Bu suçları işleyenlerin hemen hemen hepsi sahte bilgilerle hesap oluşturuyorlar. Bu sebeple suç işleyen kişinin gerçek IP adresinin ve kimlik bilgilerinin tespit edilebilmesi için adli işlem başlatmak zorundasınız. Savcılığa vereceğiniz bir şikayet dilekçesiyle adli makamlar gerekli araştırmaya başlayacaklardır. Savcılık, Bilgi Teknolojileri Kurumu ve internet sağlayan şirket aracılığıyla bilişim suçları bilirkişileri marifetiyle gerekli araştırmaları yapacaktır. Bu esnada siz de içerik sahibine ya da ona ulaşamazsanız sosyal medya hesabının yer sağlayıcısına ulaşarak o postun kaldırılmasını isteyebilirsiniz. Suçun failinin bilgilerinin tespit edilmesinden sonra uzlaşma prosedürü başlar. Hakaret, iftira gibi bu tür suçlarda eylemden, kişiden, durumdan haberdar olmanızdan itibaren 6 ay içinde şikayet etmek durumundasınız. Akabinde araştırma yapıldıktan sonra suçun unsurlarının tespit edilmesi durumunda da ceza davası açılacaktır. Yine ceza davasının sonucunu beklemeksizin suç işleyen kişiye karşı ayrıca tazminat davası da açabilirsiniz.